Dediğim gibi aslında benim tez 3 makaleden oluşuyor. Üçü de teknik makale. Burada o teknik detaylara girmeyeceğim. O konunun sosyolojik boyutunu aslında irdeleyeceğim. Ve her biri de aslında şöyle, ilk makale yoksulluğu, insanlar yoksulluktan neden çıkarlar, yoksulluğa neden girerler konulu. İkincisi yoksulluk ölçümüne odaklanan bir makaleydi. Yani var olan ölçütleri değerlendirip bunların eksiklikleri, ihmalleri, yanlışlıklarını değerlendirip kendim yeni bir yoksulluk ölçütü önermiştim. Ve bunu da diğerleriyle karşılaştırmıştım. Üçüncüsü de çocukluk yoksulluğunun bugünkü durumlara olan etkisi. Durumlardan kastım, çocukken yoksul olanlar bugün de mi yoksullar? Veya çocukken yoksul olanlar bugün düşük ücret mi alıyorlar? Daha erken çalışmaya mı başlıyorlar? Daha büyük hanelerde mi yaşıyorlar? Kronik sağlık problemleri var mı? Veya bugün kayıt dışı mı çalışıyorlar iş gücü piyasasında? Gibi temel böyle kişinin şu anki yoksulluk durumunu etkileyebilecek bir takım değişkenlere baktım. Çocuk yoksulluğunun bugünkü değişkenlere olan etkisine baktım. Üç makale bu şekilde. Bugün ilk makaleyi biraz es geçeceğim. Aslında yoksulluk ölçümüne odaklanmak istiyorum. Çünkü aslında o konuda eksiklik var. Daha önemli çünkü yoksul nedir aslında bilmiyoruz tam olarak. Aslında şöyle, yoksulluk kavramı üzerinden yoksulluk kavramıyla başlayıp ölçüm yöntemlerine değineceğim. Sonra Türkiye'de bu çeşitli ölçütlere göre yoksulluk oranları nasıl seyretti? Azaldı mı, arttı mı vesaire gibi. Sonra dediğim gibi üçüncü makalenin konusu olan çocukluk yoksulluğuna değineceğim. Ve Türkiye'de bu zamana dek son 10 yılda vesaire yoksullukla mücadele adına neler yapıldı? Biraz onlardan bahsedeceğim. Bu politikaların neleri eksikti, neler daha yapılması gerekiyor? Onlara kısaca bir değinip önce toparlayacağım. Yoksulluk aslında genel olarak bir gelir tanım sınırı var ve onun altında kalanlara, onun altında geliriniz yoksa siz yoksul sayılıyorsunuz. Yani gelirden mahrum olma durumu veya çeşitli maddi göstergelerden yoksun olma durumu şeklinde tanımlanıyor.
Yani yoksulluk matematiksel bir izahla mı?
Evet, matematiksel bir izahla. Aslında sizin demek istediğiniz sanırım şu, bazen de kişi kendini yoksul hissedebilir.
Evet.
Subjektif yoksulluk ölçütleri deniyor buna literatürde.
Evet.
Fakat bu bayağı bir tartışmalı bir konu aslında. Ne kadar güvenilir, ne kadar değil. Çünkü kişiler kendilerini olduklarından daha az Mesela gelirlerini kazandıklarından daha az söyleme eğilimindeler.
Doğru.
Literatürde bu ispatlanmış gibi bir şey, hem psikoloji literatüründe hem ekonomi literatüründe. Ve aslında bu bir genel kalıcı bir durumda olmayabilir. O anki duruma bağlı olabilir bu hissiyat diye çok güvenilmez aslında subjektif ölçütlere. Ama genelde bu literatürde anket üzerinden çalışıldığı için ankette kişinin kendi beyanı, bir şekilde subjektivite var bu olayda. Biz çalışırken bunu minimuma indirmeye çalışıyoruz ama tabii ki kaçırdığımız noktalar var.
Anket, yabancı bir literatürden alınmış bir anket mi siz mi oluşturdunuz?
Hayır, yok, Türkiye İstatistik Kurumu her sene gelir dağılımı ve yaşam koşulları adı altında bir anket yayınlıyor. Burada her haneye gidiliyor. Bir hane grubu seçiliyor aslında. Ve onun bir sürü o hanede yaşayan kişilerin eğitiminden tutun, kazandığı, hangi işte çalıştığı, kayıtlı mı çalışıyor, sosyal sigortası var mı, evi kendine mi ait, ne yakıyor evinde, bir sürü soru soruyor. Bazen bu hanelere bir sonraki senede gidilebiliyor. Ve o haneyi aslında birkaç yıl takip edilebiliyor. Bu da yoksulluk dinamikleri adına önemli bir aslında anket türü. Ben onu kullandım. Yani bir tezin tamamında bir hanenin 4 yıl takibi yapılıyor. Ve o 4 sene boyunca da o hanenin işte gelirindeki azalmalar, hanedeki kişilerin iş gücünden ayrılıp ayrılmamaları, yani işçi sayısı, emekli mi oldu bu kişiler vesaire gibi değişiklikleri de görebiliyorum. Literatürde farklı yoksulluk tanımları var. Dediğim gibi bir parasal boyutuyla ele alanlar var. Parasal olmayan boyutuyla ele alanlar var. Yani parasal olmayan göstergelerle yoksulluğu tanımlayıp yoksulları da ona göre belirleme yöntemi var. Her iki şeyin de yaklaşımında kendine ait zayıflıkları var ve eleştiriliyor literatürde. Parasal yoksulluk aslında adından da anlaşılıyor, gelir ve harcamaya dayalı bir yoksulluk ölçütü. Yani hanenin gelirini eğer bir sınırdan aşağısa o yoksul veya bir harcama sınırından aşağıda harcama yapıyorsa o hane yoksul olarak nitelendiriliyor. Parasal olmayan yoksulluk ölçütleri de örneğin işte arabası var mı, buzdolabı var mı, işte tatile gidebiliyor mu vesaire gibi parasal olmayan göstergelerle ölçmeye çalışıyorlar. Fakat literatürde artık bu yeni yeni aslında gösterilen bir şey, araştırılan bir şey. Farklı ölçütler farklı kişileri yoksul sayıyor.
Yani gelire göre baktığımızda biz böyle yoksulken işte parasal olmayanlara göre siz yoksulsunuz ve politika tasarlanacak. Bize göre mi tasarlanacak, size göre mi tasarlanacak? Çünkü bizim karakteristiklerimiz birbirimizden çok farklı aslında. Ve bu sınırlı kaynakların, ki iktisadın ana konusu, sınırlı kaynakların israfına aslında sebep olabiliyor ve yoksulluk aslında azalmıyor. Yani yanlış kişilere yardım yapılıyor, yanlış kişilere odaklanılıyor. Böylece yoksulluk yıllarca süren bir şey haline geliyor. Bunun bir dezavantajı da uzun yıllar yoksul kalan insanların, hani nasıl ki bir çalışmayan makine bir odada yıllarca kalır, onun yıpranma payı vardır vesaire. İnsanların da öyle bir daha iş gücüne katılmaları zorlaşıyor, eğitim alamıyorlar vesaire ve kuşaktan kuşağa da aktarılıyor. Ki çocukluk yoksulluğuna değineceğim ilerleyen dakikalarda.
Yoksulluk gelir ilişkisini mi önemsiyorsunuz, yoksulluk gider ilişkisini mi?
Tam olarak gider derken harcama.
Harcama ilişkisi. Evet, yoksulluk gelir ilişkisi mi önemlidir, harcama ilişkisi mi?
Aslında harcamayı biraz daha şey yapabiliyorlar literatürde, öne çıkartıyorlar. Çünkü o olan bir şey. Gelir beyan ediliyor ama harcama gösterilen bir şey. Yani olay olduktan sonra gösterilen bir şey. Harcamaya daha çok güveniliyor ama dediğim gibi o da onda da bir sınır yaklaşımı var. Neye göre belirleyeceğiz o sınırı? Harcama derken neyin harcaması? Herkes farklı, herkes her hanenin, her ülkenin, her bölgenin farklı tüketim alışkanlıkları var. Hangisini seçip alacağız da o yoksulluk sınırı olacak. Bu da olayı aslında komplike hale getiriyor. Zaten yoksulluk kavramı itibariyle kompleks bir konu. Ölçüm metotları şu an her biri birbirine karşı, öyle diyeyim. Ve dediğim gibi aralarında örtüşme ve uyumsuzluk var. En ama belirgin şey ikiye ayırabiliriz. Mutlak yoksulluk, göreli yoksulluk. Mutlak yoksulluk en temel ihtiyaçları karşılayamama durumu. Aslında bu Dünya Bankası'nın belirlediği bir yaklaşım. Günde işte 5 dolar harcayamıyorsanız siz yoksulsunuz gibi bir tanım. Bu aslında biraz keyfi bir tanım. Çok şey değil, güvenilir değil ve bizim gibi aslında bizim ülkemiz şey gelir grubunda sayılıyor. Ortanın biraz üstü diye sayılıyor. Yani gelişmekte olan ülke değiliz artık aslında. Bu 5 dolar veya 4.35 dolar, 1.25 dolar yaklaşımı aslında daha düşük gelirli ülkeler için anlamlı. Bir diğer bir avantajı aslında da ülkelerin yoksulluk oranlarını karşılaştırabiliyorsunuz. Çünkü her ülkede aynı sınırı belirliyorsunuz. Böylece karşılaştırılabilir oluyor. O açıdan bir faydası var. Göreli yoksulluk ise Her ülkenin kendine ait bir yaklaşımı, yani en burada belirgin olan göreli yoksullukta gelir kullanılıyor ve işte siz de duyuyorsunuz, şu işte yılda 3500 lira kazanamayan yoksulluk sınırı şudur gibi. Onun altında kalanlar toplumun diğerlerine göreli olarak yoksullar. Kıyas, sizin az evvel dediğiniz kıyas durumu. Burada da kıyaslar, yani bu hesapta da aslında çok detaya girmeyeyim. Ama mesela biz bir 4 kişilik haneyiz, başkaları 3 kişilik, ikimiz iki hanede aynı parayı kazanıyor. Ama bizde 3 tane yetişkin var, onlarda 2 çocuk 1 yetişkin var. Her iki hane aynı parayı kazansa da kişilere farklı yansıyacaktır. O yüzden buna bir düzeltme yapılıyor hesapta. İşte OECD tarafından kullanılan bir ölçek. Ona göre düzeltiliyor ve yoksulluk sınırı çiziliyor, belirleniyor. Bir de temel ihtiyaçlar yaklaşımı var. Burada beslenme, barınma, giyinme gibi. Yani bir insan beslenemiyorsa, barınamıyorsa, giyinemiyorsa ona yoksul demeyeceğiz de kime diyeceğiz gibi bir yaklaşım. Bu aslında benim de yakın olduğum bir yaklaşım. Ama onun da dediğim gibi her ülkenin kendine ait dinamikleri olduğu için bu da aslında sorunlu bir yaklaşım. Diğer bir ölçüt maddi yoksulluk ölçütü, parasal olmayan bir ölçüt. Bu da Avrupa Birliği tarafından önerilen bir ölçüt. 9 tane gösterge seçiliyor. Bu 9 göstergeden eğer 4'üne sahip değilseniz, herhangi bir 4'üne, siz maddi olarak yoksulsunuz. Bu 9 gösterge nedir? İşte kira faturaları ödeyebiliyor musunuz? Evinizi ısıtabiliyor musunuz? İşte tatile gidebiliyor musunuz? Masrafları karşılayabiliyor musunuz? Arabaya sahip misiniz? Çamaşır makine, renkli televizyon, telefon sahip misiniz gibi. Bu bizim ülkemiz için çok anlamlı bir ölçüt değil. Çünkü göstergeler aslında anlamlı değil. Örneğin Türkiye'de son işte 2013 datası uygun şu anda. Ondan görebiliyoruz. İşte 2 günde bir et balık yiyemeyen %60 bir kesim var. Ve mesela tatil olayı, herkes aslında toplumun bir kesimi için tatil demek, kırsal kesimdeki ailelerin yanına gidebiliyor olmak demek. Bu da aslında tam maksada ulaşmıyor bu gösterge. Telefon, herkesin elinde bir telefon var. Onda da bir yoksulluk şeyi olmuyor zaten. Oranlar çok düşük çıkıyor. Renkli televizyon keza öyle.
Bir de kredi kartı var herkesin.
Bu
Taksitle tatile gidiyor.
evet, taksitle tatile gidebiliyor.
Evet.
Bu da şey değil.
Buna alternatif olarak literatürde artık 2010, aslında 2007 yılından itibaren daha uzun şeyi var, daha evveliyatı var ama resmi olarak 2007 yılında çok boyutlu yoksulluk diye bir kavram geliştirildi. Yani bunu Oxford Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı geliştirdi. 2010 yılında da bu küresel hale geldi. Şöyle, yoksulluk tek başına gelire bağlı değildir, tek başına harcamaya bağlı değildir. İşte sağlık, eğitim, beslenme, yaşam standartları gibi birçok gösterge vardır. Bunlara bağlıdır yoksulluk gibi bir şeyle, iddiayla ortaya çıktılar ve bir çok boyutlu yoksulluk indeksi geliştirildi. Bunda aslında global, yani küresel yoksulluk ölçütünde de bize çok uymuyor. Ki ben bu yaz Oxford'da bu indeksi geliştiren insanlarla beraberdim. Onlara da sordum. Türkiye, her ülke kendine ait bir ölçüt geliştirmeli. Bizim ölçütümüz tamamıyla ülke karşılaştırmasına yöneliktir. Siz kendi ülkenizi en iyi siz bilirsiniz, siz kendiniz geliştirin dediler. Ve şöyle o ölçütte şunlar vardı. Çocuk ölümü değişkeni vardı. İşte yerlerin şey olup olmaması, evin yerlerinin işte ahşaptan mı, topraktan mı vesaire gibi. Bu şeyler bize uymuyor çok fazla. Çünkü ülkede artık o kadar resmi sayılara baktığımızda bu koşullarda yaşayan hane yok. Ve aslında kullandıkları ölçütlerden bazıları, göstergelerden bazıları da bizde yok. Yani onu henüz Türkiye İstatistik Kurumu takip etmiyor onu. Ve benim aslında itiraz ettiğim birkaç bir şey var. Mesela çocuk ölümü. Gösterge şu, eğer bir hanede bir çocuk ölmüşse o zamana dek, o hane o göstergeden yoksun. Yani şimdi burada herhangi bir sebepten ölmüş olabilir ve bir hanede bir çocuk öldüyse o hane ebediyete kadar o şeyden yoksun sayılacak. Bu çok böyle şey de değil. Politika tasarlamaya yönelik bir gösterge de değil. Çünkü çok değişmiyor. Eğitim vardı. Eğitimi de katmışlardı içine. Eğitimde okur yazar olma oranını katmışlardı. Türkiye'de artık o %80, %90 seviyesinde. O yüzden o da çok anlamlı değil. Yani velhasıl saydığım eleştirilerle ben kendimce bir şey önerdim. Çok boyutlu yoksulluk ölçütü. Bunu Türkiye'nin işte sosyoekonomik yapısı, datanın da el verdiği ölçüde, literatürden de işte harmanlayarak 4 ve çeşitli istatistiki metotlarla aslında bunların her birinin anlamlılığını test ettim.
Dört tane grup belirledim, dört boyut belirledim. Yaşam koşulları, sağlık, konut, iş gücü piyasası durumu. Eğitimi almadım. Aslında eğitim birçok şeyde kullanılıyor ama şöyle düşündüm. Literatürde de bunun aslında dayandığım, doğrulayabileceğim kaynaklar da var. Çünkü eğitim yoksulluğun göstergesi mi, belirleyeni mi sorusu da tartışılıyor. İkisi aslında farklı şeyler. Çünkü bunu tamamlayıcı bir boyut olarak düşünülebilir diye düşünüyorum. Çünkü bizim datada da aslında eğitimi ölçebileceğimiz çok büyük bir şey yok. Çok anlamlı bir değişken yok. Eğitim harcamaları yok mesela. Belki o olsaydı anlamlı olabilirdi. Ama okur yazarlık oranı var veya işte eğitim süresi var. Hepimiz burada normal örgün eğitimini tamamlamış insanlarız. Eğer biz mesela sınır lise mezunu olmak olsaydı, biz hepimiz bu şeyden ilelebet yoksul olmayacaktık. Ve bu da ne derler, birikimli olarak artan bir şey aslında. Bu da çok politika tasarlamaya yönelik değil. Yani yetişkinler için eğitim süresi çok anlamlı değil. Bizim datada da henüz böyle bir şey yok. Eğitim harcaması olsaydı dediğim gibi, gerçi onun da ayrı problemleri var. Mesela kamu okulları var. Özel okul, herkes özel okula gitmiyor ve ücretsiz de gidebiliyor. O şimdi hane yoksul değil mi yani hani? O yüzden eğitim biraz problemli açıkçası. Ben bu sebeple eğitimi koymadım buna, bu ölçüte. Diğer dört şey, evet buyurun.
Bu dört şey içinde benim dikkatimi çeken konut var. Yani diğerlerinden ziyade konut daha bir spesifik göründü gözüme.
Evet.
Konut yerine neden çevreyi seçmediniz? Mahalleyi, semti, ortamı, yani anlatabildim mi?
Çünkü şöyle, aslında buna uygun sorular var. Örneğin yaşadığınız yerde işte gürültü var mı? Veya suç oranları fazla mı gibi, tehlikeli bir yerde mi?
Heh.
Vesaire gibi.
O hangi dağ? Nerenin altında?
O öyle bir soru var aslında, soruluyor insanlara.
Konutun altında.
Soruluyor ama ben onu dikkate almadım.
Hmm.
Neden? Çünkü mesela Ümraniye'desiniz. Çok lüks bir sitede de sitenin yanında bir gecekondu var aslında. Yani çevreye baktığınızda tekin bir bölge olmayabilir. Ama siz aslında çok zenginsiniz, yani o sitede yaşıyorsunuz.
Hmm. Bu nedenle yaptım.
Bu nedenle Onu göz ardı ettim açıkçası.
Anladım.
Yaşam koşullarının içinde işte Avrupa Birliği'nin ölçütünle aynı olan et, balık, tavuk vesaire yiyebiliyor musunuz? Isınabiliyor musunuz? Yeni kıyafet alabiliyor mu? Beklenmedik harcamaları karşılayabiliyor musunuz? Yani geliriniz şey olabilir ama bir haneye bir şok gelse karşılayamayacaksınız yani onu. Çamaşır makinesi, sıcak su var mı? Ki bunlar Türkiye'de yüksek çıkıyor aslında yoksulluk, bunlara sahip olamayan %10'luk bir kesim var yani. Sağlıkta da işte eğer hanede en az bir kişi profesyonel ve günlük aktivitelerini karşılayamayacak derecede sağlık problemine sahipse bu kişi de yoksul sayılıyor. Veya kronik sağlık probleminiz var mı? Konut, işte konutla ilgili ödemelerde zorluk, konut dışı ödemelerde zorluk, banyo veya tuvalet var mı? Türkiye'de çok artık hani kulağa mantıklı gelmeyebilir ama gerçekten hala tuvaletin dışarıda olduğu, konutun dışında olduğu azımsanmayacak bir kesim var. İş gücü piyasası durumu, işsizse en az bir kişi hanede, çalışma çağındaki tabii, veya kayıt dışı çalışıyorsa en az biri. Şimdi kayıt dışı neden önemli? Literatürde de gösteriliyor. Kayıt dışı çalışanlar başta sağlık problemi olmak üzere yoksulluğu etkileyecek şeylere sahip olabiliyorlar ve daha az ücretle kazandıkları için yoksulluğu tetikleyen bir şey aslında. Bu gibi sebeplerle ben 4 ölçütü ele aldım. Şimdi dediğim gibi bir mutlak yoksulluk var. İşte günde 4 dolar, 5 dolar harcama durumu. Göreli gelir yoksulluğu var. Geliriniz bir şeyin altındaysa atıyorum yılda işte 5.000 lira kazanamıyorsanız siz yoksulsunuz. Göreli yoksulluk tanımı var. Maddi yoksulluk, beslenemiyorsanız, barınamıyorsanız, ısınamıyorsanız. Bir de çok boyutlu yoksulluk dediğim gibi var. Bunlar ne oldu bu oranlara göre, bu ölçütlere göre Türkiye'de yoksulluk oranları neler, ne oldu yıllar içinde? Onu incelersek kişi başı günlük işte 4.3 doların altında harcayamayan, altı harcayabilen 2013 yılında %2'lik bir kesim var. Bu çok dediğim gibi bizim gibi ülkemiz için, bizim gibi ülkeler için bu ölçüt mantıklı değil demiştim zaten. Türkiye'de %2 yoksulluk var diyor bu şu anda. Yani bu zaten hiçbirimize makul gelmiyor bence. Bu daha çok işte Vietnam vesaire gibi ülkeler için geçerli ve ülke karşılaştırmasına imkan veriyor. 2002 yılından 2013'e işte %30'dan %2'ye düşmüş bu oran.
Kent ve kır olarak da ayrılıyor. Kırda tabii ki daha fazla, %5 seviyelerinde.
Bir şey sorabilir miyim? Bu oran şeyler, veriler Devlet İstatistik Enstitüsü'nün yaptığı istatistiklerin sonunda ortaya çıkmış olan şeyler.
Var. Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki bu enstitüde çalışan araştırmacılar, bunları yönetenler, mesela 4.3 dolarlık bir şeyin yanı sıra bir de gerçekçi bir rakam belirlemek ve onun üzerinden anket yapmak gibi şeyle uğraşmıyorlar mı?
Uğraşıyorlar. Şimdi bu var mesela. Göreli yoksulluk. O daha makul oranlar veriyor. Daha şey aslında araştırma yapmaya daha yönelik. Bunda da iki yaklaşım var aslında. Bir ülke genelinde bir sınır çizmek var. Yani ülke genelinde diyoruz ki işte 5.000 lira kazanamıyorsanız yok, 5.000 lira geliriniz yoksa, harcanabilir geliriniz yoksa yoksulsunuz. Ama bu 5.000 lira İstanbul'da farklı, işte Doğu'da farklı aslında. Yani Türkiye'de de başta gelir dağılımı olmak üzere, gelir seviyeleri olmak üzere, iş gücünde de öyle. Bölgesel farklılıklar çok fazla. Dolayısıyla aslında yoksulluk oranlarının, yoksulluk sınırlarını belirlerken de bu bölgesel farklılığı göz önüne almak gerekir. Yani her bir bölge için ayrı belirlemek gerekiyor. TÜİK bunu yapıyor. Türkiye İstatistik TÜİK diyeceğim bundan sonra. TÜİK aslında bunu yapıyor. Her bir bölgenin kendine ait yoksulluk sınırını belirliyor. Yani ülke o bölgede yaşayanların gelirlerini küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Ortancayı alıyor. O ortancanın %60'ı yoksulluk sınırıdır diyor. Neden %60? Orası şeye göre de yapıyor. %40'ı, %50'yi, %60'ı, %70'i de yayınlıyor. Ama kabul gören %60. Bu çeşitli istatistik testler yapmışlardır. Ama dediğim gibi yoksulluğun, aslında yoksulluk konusunun ana şeyinden biri de bu. Biraz keyfilik durumu var. Yani sınırı seçerken kişinin kendi kararı da olabiliyor aslında. Şimdi burada
Mesela Türk İş bir arada sendikalarda yayınlıyorlar.
evet.
Birisi 900 lira diyor açlık yoksulluk sınırı, öbürü 2700 lira diyor.
Hı hı. Evet, yani aslında neyi vurgulamak istiyorsanız ona göre bir hesap çıkarabilirsiniz.
Ortası yok. Evet. Evet.
<laughs> İstatistikte bize böyle demişlerdi zaten. Size ne lazımsa onu biz hesaplarız yani.
Evet.
<laughs>
En güzel, en doğru yalancı istatistik.
Evet. <laughs> O yüzden çok her birine aslında karşılaştırmak gerekiyor bakarken, analiz ederken. Şimdi mesela neden 2006? Önceki 2002 idi. Onu söyleyeyim bir. Bu ölçütleri 2006 yılından itibaren hesaplayabiliyoruz. Çünkü veri o şekilde uygun. Şeye baktığımızda aslında şeyler kaymış. Yine de söyleyeyim ben, satırlar kaymış büyütürken. Avrupa Birliği'nin şiddetli maddi yoksulluk ölçütüne göre, yani o 9 saydığım 9 göstergeden 4'ünü alamayan 2012 yılında %56'lık bir kesim var. Yani ülkenin yarıdan fazlası bu şeye göre yoksul.
Türkiye.
Evet.
Hı hı.
Yani 41 milyon kişi Yoksul. Bu aslında yoksulluğu fazla tahmin ediyor diye böyle bir iddiada bulunayım. Temel ihtiyaçlara baktığımızda, yani beslenemeyen, barınamayan, ısınamayan. Onda da 2013 yılında %20'lik bir kesim var. Bu da toplumun %15 milyonuna tekabül ediyor. Göreli gelir yoksulluğu, Türkiye yoksulluk sınırı çizersek, yani tek bir sınır çizersek ona göre %22 var. Eğer bölgelere göre çizersek de %19 var. Yani şimdi her biri ayrı bir şey söylüyor. Yani hangisine güvenelim de politika yapalım. Bu işte konu zaten buradan itibaren başlıyor. Bu altta da yoksulluk sınırlarını, bu resmi rakamlar, TÜİK'ten aldığım rakamlar. Yani 2013 yılında 6.012 lira yoksulluk sınırı.
Yıllık kazanılan toplam gelir.
Hı hı, evet. Hı hı.
Bütün memleketi yoksul sınırda.
Evet. Yani hani merak edersiniz diye öyle
Ama yıllık tabii.
Ha, yıllık kazanç mı onlar?
şey yaptım.
Yıllık kazanç.
Aha, evet.
Yıllık kazanç, evet.
Yıllık. Yıllık aldık.
Ha, oradaki rakam aylık değil, yıllık.
Yok yok, aylık değil.
Yıllık.
Ha, o zaman kurtardık.
Evet, ben de yoksulum buna göre yoksa.
Evet.
Eğer aylık olsa hepimiz burada.
Evet. <laughs>
Şimdi tabii Türkiye'de
Ne diyeyim
Cuma'ya da çok var.
bölgeler çok farklı.
Hı hı.
Ben Manisalıyım, İzmir'i falan biliyorum.
Cuma'ya da çok var.
Orada birçok öğretmen olan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Hepsi artık emekli de oldular. Karı koca öğretmen. Hiçbir şeyleri yok. Bir kısmı üniversitedeydi, bir kısmı işte lisede falan hoca. Bunlar zaman içinde hepsi birer ev aldı, araba aldı, yazlık aldı.
Hı hı.
Çocuklarını da gayet rahatlıkla okutabiliyorlar. Şimdi İstanbul'da aynı bir öğretmen çift buna sahip olması çok zor.
Evet. Çok zor.
Çünkü orada her şey ucuz. Mesela yiyecek vesaire İstanbul'un ortalama semtinin yarısı kadardır. Ev kiraları öyledir. Yani bugün Manisa'da 500 liraya en iyi evde oturabilirsiniz. Ama burası öyle değil. Yani bunların içinden <laughs> yoksulluğu tayin etmek ne olduğunu yani İstanbul genelinde çok zor bir şey.
Bölgesel yoksulluk sınırı var.
Evet, çok zor bir şey gerçekten. Açıkçası literatür her geçen, yani her yıl böyle tekrar bir şey oluyor.
Evet.
O yüzden çok oturmuş bir literatür de yok.
Peki şimdi tabii sizin araştırmanızda bunu bulmanız mümkün değil ama insanlar kendini nasıl hissediyor? Bir fıkra anlatmama izin var mı?
Evet. Estağfurullah tabii.
Bu Amerikan fıkrasıymış. Öğretmen ilkokul birinci sınıf talebelerine diyelim bir ev ödevi vermiş. Fakir bir aileyi tasvir edin demiş. Anlatacaksınız.
Hı hı.
Fakir bir aile.
Çocuklar hazırlamış getirmiş. Öğretmen okumuş bir tanesini. Bir aile vardı. Çok fakirdi. Baba fakirdi. Anne fakirdi. Çocuklar fakirdi. Aşçıları fakirdi. Şoförleri fakirdi. Bahçıvanları fakirdi.
Evet.
<laughs> Şimdi işte bu da bir anlayış.
Hı hı.
Belki bir kıyas demek.
Evet.
İnsanlar da tabii birbirine bakarak kendilerini fakir veya zengin hissedebiliyorlar. Mühim olan sahip olduğuyla kanaat edebilmek, iktifa edebilmek.
Bu
<clears throat> Ama çok zor bir mevzu.
konuda yapılmış sosyoloji tezleri vardır herhalde. Var mı?
Sosyal vardır. Ben şöyle merak ettim. Veride şöyle bir soru var. Eğer yani kaç liranız olsaydı siz geçinirdiniz? Sahip olduğunuzdan başka bir rakam söylüyorsunuz genelde.
Evet.
Yani burada şeyi anlamak istiyorum. Kim böyle kanaatkar? <laughs> Bana bu yetiyor zaten filan <laughs> diyen.
Bu sorunun cevabı için şu lazım değil mi? İhtiyaç denilen şeyin tanımlaması yapılıyor mu? Yoksulluğun belirlenmesi için önce o lazım değil mi yani?
Yok, hayır. Bu şey gibi mi, hani göstergeler gibi mi? İşte 9 tane 4'ü vesaire gibi mi?
Yani şimdi yoksulluk üzerine çalışan bir bilim adamı olsun, akademisyen diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bir de halktan bir kişi de olsun.
Evet.
Yani benim geçinmem için şu kadar lazım diyebilmem için ihtiyaçlarımın ne olduğunu tespit etmem lazım.
Evet.
Sizin de bana yoksul veya varsıl, zengin diyebilmeniz için ihtiyaçlarımın ne olduğunu bilmeniz ve ona göre bu çocuk ihtiyaçlarının altında yaşıyor, öyleyse yoksul diyebilmeniz lazım. Dolayısıyla yoksullukla ilgili çalışmalarda öncelikle ihtiyaç denilen şeyin tanımlanmış olması gerekir gibi geliyor bana.
İşte evet, ama o her işte ülkenin kendi ihtiyaçları var. Her ülkenin içinde kendi bölgenin var, ilin var vesaire. Yani her insanın da ayrı aslında.